Selamlar Baho'nun değerli ve aziz takipçileri. Bugünkü videomuzda Türk olduğunuzu belli eden 10 kanıt gibi ayrıntı ile karşınızdayız. Hadi hemen videomuza geçelim. 10. Dondurma kutusunda yemek depolamak. Özellikle öğrenciler ve ailesinden uzak yaşayan arkadaşlar iyi bilir. Uyuşturucu nasıl ki sarı koli bandıyla kaplı pakette taşınır, Türkiye'de anne yemekleri de dondurma kutularında taşınıyor. Şöyle söyleyeyim, eğer buzdolabındaki dondurma kutusunu açtığımda içinden gerçek dondurma çıksa acayip şaşırırım. 9. Araba yazıları. Arabayı yazılarla süsleme temalı dünya olimpiyatları düzenlense kesinlikle birinci olurduk. Bizi birinci yapacak araba yazısı da muhtemelen bu olurdu. 8. Yemekle içeceğin aynı anda bitmesi. Bunun bilimsel açıklaması yok arkadaşlar. Bu bir magic. Yani yemeğin ne kadar büyük olursa olsun yanında sipariş verdiğin ayran o yemekle birlikte biter. 7. Dantel felsefesi. Dantelin sadece örgü türü olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Dantel, felsefi derinliği olan bir hayat biçimidir. Abarttığımı düşünüyorsanız bana bunları açıklayın. 6. Dubleks çaydanlık. Bakın arkadaşlar, bu konuda çok iddialıyım. Bence dünyanın en kullanışlı, en pratik, en tasarruflu çaydanlığını kullanıyoruz. Ama nedense bu kadar mantıklı bir çaydanlık çay kültürü olan ülkelerde yaygın değil. Herhalde çaydanlık şakalarından korkuyorlar. Biz korkmuyoruz derdim ama biz de korkuyoruz. 5. Musluğun yanında daima kurumayı bekleyen sarı bez. Ama %99 ihtimal sarıdır ve hayatta kullanılmaktan genişlemiş ve tiftiklenmiştir. Bu bezi doğru kullanabilmek ustalık, tecrübe ve sanat ister. Eğer doğru kullanılmazsa lanet kokar. 4. Yemeğin etini en sona bırakmak. Bazıları bunu lezzetli sona bırakmak diye açıklıyor. Yanlış. Bence etli yemekleri bir çete olarak görüyoruz. İlk bakışta çevresini çökertiyoruz, sonra ikili bir duelloda hiç acımadan mafya babası olan eti yok ediyoruz. 3. Islak mendilde akıl almaz tasarruf. Islak mendili son atom parçacığına kadar kullanabilmenin sırrını çözmüşüz. Önce yüz, sonra el, sonra ağız, sonra masa, sonra ayakkabı, sonra çöp. 2. Aşırı doz terlik kullanımı. Terliği icat eden belki Türk olabilir. Ama terlik kendisine karşı bu derece sevgi ve saygıyı başka hiçbir yerde bulamaz. Ayrıca dünyanın neresinde yaşıyorsak yaşayalım evde en az 5 çeşit terlik bulunduruyoruz. Banyo terliği, tuvalet terliği, günlük terlik, misafir terliği ve balkon terliği. Banyo terlikleri genelde sadece anneler ve küçük kardeşler tarafından giyilebilir. Biz hep üzerine basarak sürünmek zorunda kalırız.
1. Temizlik konusunda paradoksal takıntı. Aynayı silince cam gibi oldu diye, camı silince ayna gibi oldu diye seviniyoruz. Neyse, siz videoyu beğenin ve paylaşın, ben de sevineyim. Üzülerek söylüyorum ki videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.